Çok değerli kaymakamım, kıymetli Eldivan Belediye Başkanım, ilçelerimizin kıymetli belediye başkanları, İl Genel Meclisi Başkanımız, çok kıymetli AK Parti'mizin il başkanı, ilçe başkanları, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok kıymetli Eldivanlı hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün günlerden Eldivan. Eldivan elhamdülillah hizmete doymuyor. Tabii burada Kızılırmak Belediye Başkanımız var, Ilgaz Belediye Başkanımız var, Orta Belediye Başkanımız var. Onlar da burada bu heyecana ortak olmaya gelmişler. Ama biraz da kıskanıyorlar, farkındayım ama Eldivan'ın alacağı var bundan önceki dönemde. Eldivan alacağını alacak. İnşallah kıymetli belediye başkanımız burada yapılanları söyledi ve rakam olarak da yüz milyon T L dedi. Yani eskinin parasıyla yüz trilyonluk bir rakam. Hayırlı uğurlu olsun Eldivan'a. Helali hoş olsun. Eldivan bunu her zaman hak ediyor. Eldivan bunun her zaman üstesinden geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında dimdik dikiliyor. Biz de Eldivan'a ne yapsak az diyoruz. Projelerin hepsini takip ediyoruz. Hepsini neticelendirmeye çalışıyoruz. Tabii Eldivan inşallah bu altyapı işi bittikten sonra, Kargaz'ın bu güzel çalışmasından sonra inşallah üst yapıya da geçecek. Tabii bu üst yapıyla beraber de Eldivan'da farklılığı hep beraber yaşayacağız. Ama şurada geçen bir deremiz var. Bu dere gözümüze güzel gözükmüyor, değil mi? İnşallah orayı da yapacağız. İnşallah iki bin yirmi ikide dere ıslahını da yapacağız. Şahin Tepe'mizi Ilgaz'a rakip olarak görmüyoruz ama Yıldıztepe'yi inşallah Şahin Tepe'mizi de hem Çankırı'nın hem de Ankara'nın en yakın piknik ve mesire alanı yapabilmek için de uğraşacağız. Bunun da bilinmesini isterim. Tabii Eldivan ilçemizde meslek yüksekokulumuz var. Burada bulunan öğrenci sayımız sekiz yüz seksen. Öğrenci sayımız iki bin yirmi ikide inşallah bin beş yüze çıkıyor. Allah hayırlı mübarek etsin. Bununla ilgili konut çalışmalarımız devam ediyor. TOKİ çalışmalarımız devam ediyor. Belki de yarın diyeceğiz ki bu doksan dört konutluk TOKİ bize yetmiyor. Yeni TOKİ alanları. Hepsinin takipçisiyiz. Hepsinin takibiyle beraber eser üretmekle ilgili de yakın gayretle özen gösteriyoruz. Çok kıymetli Eldivanlılar, tabii şimdi buraya meslek yüksekokulu'yla ilgili öğrenci sayımız artacak. Bununla ilgili de öğrencilerimizin zaman geçirebileceği, vakit geçirebileceği alanlara da ihtiyacımız var. Bir tane gençlik merkezine ihtiyacımız var mesela. İnşallah gençlik merkezimizde Eldivan'ımıza kazandıracağız iki bin yirmi ikide.
Bura büyüyor, gelişiyor, düğünlerimiz, faaliyetlerimiz, toplantılarımız, programlarımız artacak. Bununla ilgili de büyük bir mekana ihtiyaç olacak. O mekanın adı da Kültür Merkezi olacak. iki bin yirmi ikide inşallah onun temelini de atıyoruz. Tabii ben bunları söylerken kıymetli basın bunların hepsini belge altına alıyor. Bizim bu sözlerden kaçma ihtimalimiz yok. Çünkü biz Recep Tayyip Erdoğan'ın Çankırı'daki neferleriyiz. Verdiğimiz sözü tutar, yerine getirir ve halkımızı memnun ederiz. Biz kusura bakmasınlar muhalefeti üzüyoruz ama milletimizi de sevindirmeye devam edeceğiz. Muhalefet de yararlanacak doğalgazdan. Bu konuda müsterih olsunlar. Onların da işyerlerine, evlerine doğalgaz gelecek Allah'ın izniyle. İnşallah Orta ilçemizde de bir aya kalmadan bu programı inşa edeceğiz diyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in talimatıyla Eldivan ve Orta ilçemize doğalgaz geldi. Bunun da özellikle bilinmesini isterim. Bu konuda emeğini esirgemeyen Ahmet Ahlatçı Bey'e de, Kargaz Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Ahlatçı Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bu konuda emeğe geçen Enerji Bakanımız Fatih Dönmez Bey'e ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank Bey'e de teşekkürlerimi arz ediyorum. Burada emeğe geçen il başkanımıza, yöneticilere, belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü de her zaman yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar diyen, istikametimizi belirleyen Eldivan halkına teşekkür olarak sunmak isterim. Allah hepinizden razı olsun ki bizlere görev veriyorsunuz, bizlere yetki veriyorsunuz. Biz de bunu yapabilmek için gece gündüz uğraşıyoruz, uğraşmaya devam edeceğiz diyorum. İnşallah Eldivan alacaklarını alacak ve Çankırı'nın en görkemli, en güzel, en sayfiye ilçesi olma yolunda yoluna gayretle, azimle devam edecek. Ben buradan tekrar doğalgaz açılışımızın hayırlı olmasını diliyorum. Tabii inşallah biraz sonra gazı buradan vereceğiz. Bu Alaaddin'in sihirli lambasından çıkacak bir gaz falan değil. Emekle, alın teriyle, gayretle Eldivan'a gelmiş gazın bir sembolü olacak. Bunun da özellikle bilinmesi istiyor. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyor. Gazımızın, doğal gazımızın Eldivan'a hayırlı olması diyorum. Kalın sağlıcakla.